Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ee, bu videoda yine bir tane gramer yapacağım. Te itadakemasen ka gramerine bakacağız. Bu arkadaşlar rica ederken kullanılıyor. Hani mesela şey, yardım edebilir misiniz? Yardım eder misin? Yardım etsene. Hani bunun gibi çok şey, bir de saygı olarak seviyeleri var tabi, onlara bakacağız. Şimdi mesela e, kanji o oshiete kuremasen ka? Kanji öğretebilir misiniz? Yani bu aslında kanji o oshiete kudasai ile aynı anlam. Sadece biraz daha farklı şekilde hani rica ediyor. Hani bana öğretebilir misiniz? Kanji o oshiete kuremasen ka? Şimdi bunun tabi üç versiyonu var. Ee, en en saygılı hali bu. Yani buna üç seviye dersek bu iki seviye, bu bir. Saygı olarak. Te itadakemasen ka? İşte te kuremasen ka? Ee, en arkadaşlar arasında te kurenai ee, şeklinde bakacağız örnekleri şimdi. Mesela bir bakalım kanji oshieru. Diyeceğiz ki kanji kanji mesela hocaya diyeceğiz değil mi? Hocam kanji öğretebilir misiniz deriz değil mi? Kanji öğretsene veya öğretir misin demeyiz. Öğretebilir misiniz? Bizde de öyle kibar söylüyoruz. Kanji o oshiete itadakemasen ka? Kanjileri öğretebilir misiniz? İkinci, kanji o oshiete kuremasen ka? Kanji öğretir misiniz? Kanji oshiete kurenai? Kanji öğretsene diyebiliriz. Böyle çevirebiliriz yani. Kanji oshiete kurenai şeklinde. Böyle tabi arkadaşlar arasında kullanın bunu. Mesela tetsudao, tetsudao, tetsudao. Yardım etmek demek. Hey, chotto, tetsudatte kurenai? Yardım etsene, yardım etmez misin? Anlamında. Tetsudatte itadakemasen ka? Yardım edebilir misiniz? Tetsudatte kuremasen ka? Yardım eder misiniz? Tetsudatte kurenai? Yardım etsene anlamında yani yardım etsene. Tabi fiilin şeyi söylemedim. T çekimi geliyor. T çekimini bilmeniz lazım. Fiili ilk önce T çekimi yapıyorsunuz. Sonra kuremasenka veya itadakemasenka veya kurenai getiriyorsunuz. Mesela kuru, e, hani siz de gelir misiniz diyeceğiz. Gelir misiniz? Gelir misin veya gelsene. Kite itadakemasenka değil mi? Kuru fiilinin T çekimi kite. Kite itadakemasen, itadakemasenka gelir misiniz? Kite kuremasenka gelir misin? Kite kurenai e, gelsene.
Kite kurenai. Yapar mısın? Gelir misin? Anlamında. Otosan sumaho o katte kurenai? Baba bana telefon alsana. Mesela alır mısın? Sumaho katte kurenai. Babası samimi olduğu için burada kurenai kullanmış. Shogi o oshiete itadakemasen ka? Öğretir misiniz diyor. Oshiete itadakemasen ka. Neyi? Shogi. Bu da satrancın bir türü Japonya'da. Mesela ben birinden rica edeceğim. Benim YouTube için resim çizer misin diyeceğim. Irasto. Watashi no YouTube no irasto o. Benim de YouTube için hani irasto resimler. Kaite kuremasen ka? Çizer misin? Kaite kuremasen ka? Yani kaite kudasai. Ondan yazmasını istiyorum. Kaite kuremasen ka? Mesela biri diyelim kapalı alanda sigara içiyor. Diyeceğiz ki ya git dışarıda içebilir misin? Diyeceğiz. Soto de tabako sutte kurenai? Dışarıda sigara içebilir misin? Şeklinde. Burada tabi mesela tanımadığı kişiye karşı söylediğini farz edelim. Burada kurenai kullanmış. Büyük ihtimalle sinirli. Ee, ya git dışarıda iç mesela, sinirlisin değil mi? O da sinir, sinirli olduğu için de burada kurenai kullanmış da olabilir. Soto dışarıda içebilir misin? Sigara şeklinde. Ya çünkü o içeride içmemesi lazım değil mi? Zaten suç işliyor. Neyin kibarı olacaksın yani? Adam e, yasak bir şey yapıyor. O yüzden bu şekilde konuşuyor. Yani saygılı olmasına gerek yok yani. Saygılı olunacak bir şey yok zaten bu. Adama kızgın. Soji shite kuremasen ka? E, temizlik yapar mısınız? Soji shite kuremasen ka? Soji temizlik. Temizlik yapabilir misiniz? Serdar mesela ben işteyim, oyun oynuyorum bilgisayarda. Bana geliyor arkadaş. Ee, Serdar Bey iş, e, iş yapabilir misiniz? Serdar-san shigoto shite itadakemasen ka? Hani işinize dönebilir misiniz? İş yapabilir misiniz? Şeklinde. Bir, birkaç cümleye bakalım. Kono hon wo bir kitabı kashite kuremasen ka? Bu kitabı ödünç verebilir misin? Kashite kuremasen ka? Kasu ödünç vermek, az önceki videoda yapmıştım. Kono kotoba no imi. Bu kelimenin kono kotoba no imi o anlamını oshiete kuremasen ka? Anlatır mısın? Söyleyebilir misin? Konbini ni markete pen wo kalem kaini satın almaya itte kurenai gider misin? Mesela annem bana diyor Serdar markete gidip bir kalem alsana itte kurenai, hani bir alır mısın şeklinde. Buraya kadar e, kolay, bu da T çekimle geliyor işte bunlar. E, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.